Sevdiğim, özünü gözlerinde taşıyan dilber-i rânâm, hasret ırgatlığımın ezelden biçili gömleği. Öyle bir an gelir ki mahşeri kalabalıkta kızıl kıyamet kopar. Ne üfler neyzen. Bu gelen Bilal sedasıdır, kavurucu ve sıcak. Sevdiğim, özünü gözlerinde taşıyan dilber-i rânâm, düğüm düğüm kalır kelimeler boğazında aşığın. Özlem hicranın gedasında kalır bir ah ile. Artık satırlara değil yüreğe giren bu hasreti giydim bir kere, gassal çıkarır elbet. Ey içimdeki Mekke sokaklarının Fatıma yüzlü, Fatıma özlü kadını, İmran'ın iffet çiçeği, Beytül Makdis'in yaralı bekçisi, Asiyece gel gönül mabedime, demini alacak ömrün suyu, biraz senden, biraz benden. Özünü gözlerinde taşıyan dilber, aç gözlerini yumma artık, gözlerinde öleyim. Nefes nefes sende biteyim. Helalim, içimin gök mavisi, düşlerimden düştüm ben. Dualarımın dili olsa da anlatsa sana nasıl susadığımı. Sevdiğim, özünü gözlerinde taşıyan dilber-i rânâm, kırağılar düşmüş saçlarını kayıp düşmek istiyorum gökyüzünden ellerine yağmurun sesiyle. Sevdiğim, özünü gözlerinde taşıyan dilber-i rânâm, seherlerin ezan nidasında adın tadında okunuyordu. Artık yüreğim kulbe-i ahzanda, Yusuf'unu hasret Yakup misali. Gel ey yar, gel ki öğrensin tüm alem adımızı. Bismillah dedim. Bismillah ey yar, sana bismillah, adına bismillah, adındaki her harfe bismillah, aşkına bismillah, yüreğine bismillah, sevdaya ve sevdamıza bismillah, bismillah.